Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere örnekleme yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi örnekleme yöntemlerine girmeden önce öncelikle bu videomuzda evren örneklem kavramları, yani bu kavramların ne anlama geldiğini ve ardından da örnekleme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Şimdi örnekleme yöntemi bir seçkisiz örnekleme yöntemi, bir de seçkisiz olmayan örnekleme yöntemi. Yani seçkisiz dediğimiz olasılıklı örnekleme yöntemi. Bunu biraz daha az sonra arkadaşlar bu konuya geldiğimizde biraz daha detaylandırırız. Şimdi evren örneklem ne demek? Evren, öncelikle bir araştırma yapıyoruz. Mesela bir şey araştırıyoruz. Yani nedir? Öğrencilerin, öğrencilerin e, sosyoekonomik düzeylerinin başarısıyla ilişkisine bakmak istiyoruz. Örneğin öğrencilerin işte ailesinin eğitimli olması, kültürel noktasında zengin olması, ekonomisinin iyi olması onların başarısını etkiler mi? Şimdi bunu yapabilmek için bizler ne yaparız? Öğrencilerle ya görüşme yaparız, ya anket yaparız, bir şeyler yaparız. Ama şimdi kalkıp da tüm öğrencilerle yaparsanız bu çok maliyetli olur. O yüzden biz ne yapacağız? Yani tüm öğrenciler yerine onları temsil edecek bir grup almamız lazım. İşte arkadaşlar, burada tüm öğrenciler bizde evrendir. Örneklem ise seçtiğimiz gruptur. Yani bakın ne diyor tanımlarda? Şöyle baktığımızda tanımlara, araştırma sonuçlarının geçerli olacağı, genelleyeceği büyük gruptur. Geçerli olacağının genellenmesi diyor. Örneklem ise özellikleri hakkında bilgi toplamak için çalışılan ve evrenden seçilen onun sınırlı bir parçasıdır. Yani aslına baktığınızda arkadaşlar şu resim her şeyi gösteriyor. Örnek evrenimiz, evren hakikaten çok büyüktür. Yani siz evreni temsil edecek ne yapmanız lazım? Bir örneklem seçmeniz lazım. Bakın görüyorsunuz burada seçmiş. Şimdi geliyorum. Mesela şimdi tezlerden ya da çalışma başlıklarından örnek verelim sizlere. Mesela birincisine bakalım. Eğitim fakültesi öğrencilerin örtük program algılarının incelenmesi diyor. Şimdi ne anlama geliyor burada? Eğitim fakültesi öğrencileri. Şimdi evren ne burada? Örneklem ne? Şimdi eğitim fakültesi öğrencileri deyince o zaman Türkiye'de kaç tane eğitim fakültesi var? Bilmiyorum, belki altmış tane, belki yetmiş tane, belki yüz tane. O zaman tüm öğrencilere gitmeniz lazım. Onlara sormanız lazım. Şimdi bu maliyetli. Ne yaparsınız? Birkaç üniversitenin eğitim fakültesine gidebilirsiniz. İşte bakınız buradaki mantık tüm üniversitelerin eğitim fakültesi evreninizdir. Seçtiğiniz, içinden seçtiğiniz grup, yani atıyorum Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nden aldınız, Gaziantep Üniversitesi'nden aldınız, tümüne gitmediniz. Sadece iki tanesinden aldınız. İşte o zaman bu arkadaşlar sizin örnekleminizdir.
Bir sonraki başlığa baktığımızda bakın on iki sınıf, on ikinci sınıf öğrencilerinin yüksek öğretim programı seçimlerini etkileyen faktörler ve öğretmenlik programlarının tercih etme durumları. Şimdi on ikinci sınıf. Şimdi düşünüldüğünde belki Türkiye'de bir milyon ile iki milyon arasında bir on ikinci sınıf var. Şimdi siz tümünü temsil ede, yani alamazsınız tümünden bir veri. O yüzden ne yaparsınız? on ikinci sınıf öğrencilerini temsil eden bir grup alırsınız, içinden bir örneklem alırsınız. İşte bu Ankara'dan olur, bu İstanbul'dan olur. Yani bir ilden alırsınız. Şimdi geliyorum bir üçüncü satırımıza. Şimdi üçüncü satırımızda şöyle diyor. Okul öncesi öğretmenlerinin okul öncesi eğitim kurumlarına yönelik görüşleri Kahramanmaraş ili örneği. Şimdi bakın böyle bir şey demiş. Şimdi e, burada bir sınırlama getirmiş. Kahramanmaraş ili örneği diyor. Şimdi sizin grubunuz okul öncesi öğretmenleri. Evreniniz, bak evreni de başlıkta sınırlamış. Demiş ki Kahramanmaraş ili örneği. Eğer ben evrene gidersem, yani tüm Kahramanmaraş'tan öğretmen seçersem evren olur. Ancak diyorum ki Maraş'ta kaç tane okul öncesi öğretmenim var? Belki dört yüz tane, onun içinden üç yüzünü alabiliyorum. Şimdi bir sonraki aşamaya geldiğimizde ise, bir sonraki aşamaya geldiğimizde yani bir sonraki soru şeye, öğretmenlerin eğitime inanma düzeyleri ile işe bağımlılık düzeyleri arasındaki ilişki Kahramanmaraş ili örneği. Şimdi buraya baktığımızda da burada da öğretmen, tüm öğretmenler ama Kahramanmaraş ilinde. Kahramanmaraş ilinde kaç tane öğretmen var? Belki on bin tane. Şimdi on bininden alamayız. Evreniniz burada Kahramanmaraş'taki öğretmenler. O yüzden örneklemeniz için ise sizin içeriden seçtiğiniz, yani Maraş ilinden belki beş yüz kişi seçersiniz. O da sizin örneklemeniz olur arkadaşlar. Şimdi bakınız evren örneklemle şöyle gösteriyor. Çok da güzel ifade etmiş. Şimdi şuraya baktığımızda bakın evreniniz tüm, örnekleminiz şu. Yani biz araştırma yaparken tüm evrene ulaşmamız hakikaten çok zor. Özellikle eğitim araştırmalarında. Örnekleme gidiyoruz. Örneklemden bakın, örneklemin ortalaması ve standart sapması bize neyi vermesi lazım? Evrenin ortalama ve standart sapmasını vermesi lazım. Şimdi buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şuralara bakalım. Şimdi örneklemde ortalama ve standart sapma dediğimizde, ortalama ve standart sapma dediğimizde bakınız burada ortalama, ortalama x üzeri çizgi ile gösteriliyor. Standart sapma ise S ile gösteriliyor.
Ancak evren dediğimizde bakın N'nin altında bir kuyruk var. Şöyle bir şey. Bir de standart sapma, bu da sigma. Yani kitaplarda eğer hani sigma ya da S gördüğünüzde bilin ki S örneklemin standart sapması, diğeri de evrenin standart sapması. Yani evren hakkında örneklemle beraber biz evren hakkında tahminde bulunuyoruz. İşte öğretmenlerin diyorum ki kitap okuma alışkanlıkları nasıldır? Alıyorum beş yüz öğretmeni. Diyorum ki günde bir günde yarım saat okuyorlarmış. Şimdi diyorum ki yani ben bunu genelleyebilmem için, yani ortalamaya verebilmem için bu hani ge-, genelleyebilmek için, hani ge-, e, evren hakkında söyleyebilmemiz için ya, hakikaten yani bu hakikaten kolay bir şey değil. Tüm evreni temsil etmesi kolay bir şey değil. O yüzden ne yapıyorum? Ortalama x üzeri çizgi ile gösteriyorum. Yani örneklemin ortalaması oluyor. Dediğimiz gibi evreni de temsil etmem için işte burada iş seçmeye giriyor. Örneklemini nasıl seçtim? İşte bunu soruyorlar. Özellikle uluslararası sınavları düşündüğümüzde, PISA gibi, TIMSS gibi sınavları düşündüğünüzde, hatta Türkiye'de de yerel sınavlarımız var bizim. Ee, şimdi bakıldığında yerel sınavlarda da benzer şekilde. Şimdi mesela A B D, A B D sınavımız var. Şimdi tüm ülke, ülkeyi düşün, al, alamazsınız. Yani tüm ülkeden toplayamazsınız. Onun yerine belli bir şey alıyorsunuz. Gruptan alıyorsunuz. PISA TIMSS de öyle. PISA'da mesela tüm e, Türkiye'deki on beş yaş grubuna uygulayamazsınız. Belki bir milyon, belki iki milyon, yani bir milyonla iki milyon arasıdır. Ne yaparsınız? Türkiye'den beş bin altı bin öğrenciyi alırsınız on beş yaş grubunu. Dersiniz işte Türkiye'yi temsil eden bir grup dersiniz. İşte bakınız, biz örneklerimizdeki ortalama veya standart sapmanın gerçek evrendeki ortalama veya standart sapmaya yakın olmasını istiyorsanız o zaman örnekleminizi iyi bir şekilde temsil eden bir şekilde seçmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi geliyorum. İşte buraya geldiğimizde örnekleme yöntemleri seçkisiz, seçkisiz olmayan ve bunlar da kendi içinde ayrılıyor. Evet arkadaşlar, yani burada bu dersi bitirelim. Bir sonraki, yani bu dersin ikinci aşamasında buradan başlayarak devam edelim arkadaşlar.